Geliyor. Normal. E,
Bugün Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Belediye Başkanı arkadaşlarımızla Büyükşehirimize ait olan İvrindi'deki hayvan barınağını gezdik, dolaştık. Gerçekten çok modern. Ben ilk defa geliyorum. Tabii biz de ilçelerimizde rehabilite olsun diye e, sokak hayvanlarını toplayıp buraya gönderiyorduk. E, buradaki tabii bakımı, ameliyathaneleri ve buradaki sistemi gördükten sonra gerçekten e, içim de çok rahatladı. Özellikle e, belediyeler hayvan dostu, hayvansever. Diğer hayvansever vatandaşlara da buradan gerçekten bunu söylemek istiyorum. Gerçekten burada hayvanlar çok iyi bir şekilde rehabilite ediliyor ve bakılıyor. Ben e, bu hizmeti yapan ve şu anda çalışan bütün herkese de teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun.
Evet, e, hem Ovaköy'de hem İvrindi'deki hayvan barınakları gerçekten e, Türkiye'de ve Avrupa'ya örnek olacak bir şekilde e, dizayn edilmiş. E, ve burası e, gerçekten bütün sokak hayvanlarını e, en iyi şekilde rehabilite eden bir yer olduğunu gördük. Ve e, biz de e, kendi e, sokak hayvanlarımızı buralara gönderiyoruz. Ovaköy'deki buraya gönderiyoruz. Gönlümüz rahat, en azından e, nerede ne şekilde bakıldıkları, ne şekilde rehabilite edildiklerini burada kendimiz de gördük. Tüm hemşerilerimiz de e, gönül rahatlığıyla, yani hayvansever e, hemşerilerimiz de burada Büyükşehir gerçekten çok e, güzel hizmet veriyor. Sokak hayvanlarını mağdur etmiyor. Onları en iyi şekilde, hatta birçoğumuzun evinde bakmış olduğu kendi e, evcil hayvanlarından daha iyi rehabilite edildiğini gördük. E, ben çok teşekkür ediyorum Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve çalışanlarına.
günde yirmi beş otuz tane kısırlaştırma işlemi yapılmakta burada. Yılda dört bin beş yüz civarı kısırlaştırma yapıldıktan sonra tekrar bu hayvanlar e, rehabilite edilip doğal ortamlarına e, salınıyor. dört masalı ameliyathanemiz mevcut. Ameliyatları orada yapıyoruz. beş tane veteriner hekim arkadaşla beraber e, bu işlemleri yapıyoruz. Daha sonrasında doğal ortamlarına sağlıklı şekilde hayvanları salıyoruz. Ameliyatlardan sonra yirmi günlük bir e, dinlenme süreleri oluyor hayvanların. Yaralarının iyileşme, enfeksiyon risklerinin ortadan kalkmasından sonra tekrar doğal ortamlarına salıyoruz.